Ağustos ayı bütçe açığı açıklandı. Yaklaşık yüz yirmi dokuz milyar lira. yüz yirmi dokuz milyar, hatta beş yüz doksan dört milyon. Yani yüz yirmi dokuz milyar beş yüz doksan dört milyon lira bütçe açığı vermişiz sadece Ağustos ayında.
Tamam.
sekiz ayda yaklaşık dokuz yüz yetmiş üç milyar lira bütçe açığımız var. Ne düşünüyorsunuz? Bütçedeki gelirler giderleri karşılamıyor.
Sen şimdi ne düşüne?
Gelir bir, gider beş.
Allah Allah aşkına ne düşünebiliriz? Bütün aldığımız nefesin vergisini alıyor. Bu bütçe nasıl açık oluyor? Biz bunu anlamış değiliz.
Nereye gidiyor bu bütçedeki paralar?
Nereye gidiyor? Zaten hazine şu anda ona açık, çok net. İstediği şekilde hazineden kullanabiliyor. Sorgusuz ve sualsiz. Adaletin olmadığı her ülke batmaya mahkumdur. Okullarımız desen aynı. Eğitim desen aynı. Adalet desen her şey ondan yana. Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünelim? on yedi lira verdiği bir asgari ücret. Bu ücretle insanların geçinmesini bekliyor. Bazı insanlar diyor ki memur maaşları. Kardeşim herkes memur olarak yaşamıyor bu ülkede. Bu ülkeye sadece memur değil, çöpçüsü de var.
Ya memur maaşı kaç para şu an abla?
Ya bilemiyorum, iki memur maaşıyla otuz kırk olsun.
otuz beş kırk olsun en fazla. Yine yoksulluk sınırının altına baktığınızda yani.
Yine tamam yoksulluk sınırının altında ama memur maaşı yoksulluk sınırının altındaysa normal bir işçinin maaşı neyin altında acaba? Gerçekten soruyorum, burada bu ülkede bu kadar işçi var ya ve bütçe açık. Nerede bu para? Türkiye kadar zengin bir ülke yok. Ama tabii baş, su baştan bulanır. Hesabını biz değil onlar versinler. Allah Allah deyip de ondan sonra ya Rabbi şükür yapmasınlar. Kurulan sofraları Ramazanlarda görüyoruz. İnsanlar evlerine otuz gün boyunca bir lokma et alıp da Ramazan'da yiyemeyen insanlar var. Bu mu Allah Allah'lık? Bu mu adalet? Bu mu devlet?
Ama iktidar sürekli kendisini muhafazakar olarak gösteriyor ablacığım.
Bu mu millet? Ne oldu? Tokatı yedi. Alın buyurun. Se- belediye seçimlerinde ne oldu? Neden demedi ki ben tamam bırakıyorum diye? Niye, niye bırakmadı? Bıraksaydı, çünkü bırakmaz. Yemeğe alışmış insanlar. Ne kadar çok gelirse o kadar çok yerim.
Çok ilginç bir açıklama da var, onu söyleyeyim. Kendinin ekonomist olduğunu iddia eden Bilal Erdoğan, sanıyorum bunlarda ailede genel bir ekonomistlik var, öyle tahmin ediyorum. Bilal Erdoğan dedi ki, mültecilerle ilgili konuştu. Orta vadede bize yararı olur dedi bunlar.
Peki
Ve onun dışında şunu da ekledi. Mültecilerin suç oranları ve suç türlerine göre bakıldığında bizim milletimizden daha az suç işliyorlarmış. Ya bu açıdan savundu.
şimdi
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bunun savunulacak hiçbir yanı yok. Bu ülke benim ülkem. Burada hangi devlet dairesine giriyorsam bütün giren Suriyeliler diyor ki öncelik benim.
Bilal Bey, sen Suriyelileri burada tut. Biz önce sizin iktidarınızı yollayacağız, sonra da Suriyelileri memleketine yollayacağız.
Kardeşim sen burada misafirsin, misafir. Senin böyle bir önceliğin yok. Sen kimsin ya? Sen benim vatanımda, ben bu vatan benimse benden önce olamazsın. Tamam mı? Yani imkanı yok.
Olamaz yani. Ha şey, suç üslubuna gelince en güzel öyle bir şey var mı acaba?
Bizden daha az suç işliyorlarmış. Yani bir savunma yapıldı Bilal Erdoğan tarafından.
Ya arkadaşım, sordular mı bize bu, bunları içeri alırken? yetmiş milyon insana sordu mu? Evet. Alsaydı çocuklarını, eşlerini, mülteciyi Türkiye'ye dağıtmaz. Mültecilik bu değildir. Toplar bir yerde kamp yapar. Savaş biter, mülteciyi yollar. Vatandaşlık vermez. Hep savaş biter, mülteciyi yollar. Vatandaşlık vermez. Hepsine vatandaşlık verdi. Niye verdi? Hayır, neden verdi? O için verdi kardeşim. Oy almak için verdi. Ben istemiyorum. Benim, benim evet toplar, mültecinin anlamı budur zaten. Bir kamp yapar, evet alır, savaştır, eyvallah. Biz de yarın ne duruma düşeceğimiz belli değil. He, savaş bittikten sonra gönderir ama ne yaptı? Vatandaşlık verdi insanlara. Sordu mu Türk vatandaşına?
Ya örnek Bursa'da nasıl şu an mültecilerin?
Ben şöyle bir şey açıklayayım. Bakın, ben tek başına yaşayan bir insanım. Bir insanım bak. Aldığım para babamdan bir maaş. on bir bin küsür lira. Ben ev kirası verip gerçekten geçinemiyorum. Günübirlik part time işlere gidiyorum. Anladınız mı? Yani insanlar o kadar rahat yaşadıklarını anlatıyorlar ki. Ama gidin Suriyelilerin evinde her tür yardım var. Dişçiye gidiyorsun onlar orada, hastaneye gidiyorsun onlar orada, postaneye gidiyorsun onlar orada.
Bütçe açığı ondan mı oluyor acaba ya?
E tabii ki yani e, devletin onlara sunmuş olduğu yardımlar, sosyal şeyler hiçbir tanesi bizim ülkemizde bizim insanlarımıza gerçekten yok. Yok yani. Artık bütçe açığı sadece bunlarla alakalı değil. Az yesinler. Şu anda Diyanet İşleri Başkanı gir, binmiş olduğu arabaya baktınız mı hiç? Hiç şöyle gözünüzü açıp baktınız mı?
Bir tanesini sattılar çok gündeme geldi diye.
Ha. Çok gündeme geldiği için, gelmeseydi nasıl olacaktı peki? Yani tamam eyvallah versinler de hangi hukukçunun, hangi adaletin başındakine zırhlı araç vermişler ya? Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Adaletin olmadığı her ülke batmaya mahkumdur. Adaletin olmadığı her ülke batmaya mahkumdur kardeşim. Biz adalet diye bir şey kalmadı. Yok. Yandaş bir adaletimiz var şu anda. Onun tarafındansa eğer sen, ben insan olarak, ben o taraftansam bana adalet var. Ama değilsem bana adalet yok. Böyle bir ülkede yaşıyorum. Neden? Benim atalarım ve dedelerim savaşıp bu vatanda kan döktükleri için. Kan dökmeyen insanlar ne diyor biliyor musunuz mülteciler? Bugün savaş olsa biz de savaşırız. Savaşacaksan git ülkende savaş kardeşim. Savaşacaksan git ülkende savaş kardeşim. Sen benim ülkemde bunu yapamazsın. Bunu da diyemezsin. Senin böyle bir hakkın yok. Bütçeye gelen de az yesinler. Yine söylüyorum. Şurada çıksın dışarıdaki insanlara baksınlar. Ne kadar gariban, ne kadar yoksul, ne kadar ihtiyacı olan insanlar var biliyor musunuz? Üç kişi çalışıyor ama bir evi geçindirirken iki tane çocuğuyla üniversite okutuyor. Adam diyor ki ben geçinemiyorum, kiradayım. Çocuklarıma para yetiştiremiyorum.
Bir dakika, bir şey soracağım. Bir tek Türkiye'de mi zannediyorsunuz böyle?
Yok, ben öyle bir şey zannetmiyorum. Öyle bir iddiam yok.
Hani bir de hayır.
Öyle bir iddiam yok.
Bak, bir Türkiye'de mi zannediyorsunuz?
Hayır, öyle bir iddiam yok.
Nasıl yani?
Bütün dış ülkelerde de öyle. Ben Almanya'da yaşıyorum.
Tamam, olabilir, doğrudur.
Orada da e, Rusya'dan geldi biliyorsunuz. Orada da savaşı.
Ha, mülteci durumundan bahsediyorsun.
Evet, mesela siz dediniz ya, orada da geldiler.
Evet, onu da söyledim.
Orada da evi hediye verdiler. Arabalarını hediye verdiler. Biz ama çalışıyoruz. Hani bizden çekiyorlar.
Peki siz Almanya'da mı yaşıyorsunuz ablacığım?
Bizden alıyorlar. Evet, ben Almanya'da doğdum.
Geçim durumunuz nasıl orada?
Biz geçim durumu.
Kıt kanaat mı geçiniyorsunuz?
Hayır, o orası da.
Mesela kira öderken şüpheleniyor musunuz acaba bu ay sonu kirayı ödeyebilecek miyim? Faturaları
Bir şey
Ya
ödeyebilecek
sorabilir miyim?
tamam, sorabilirsiniz.
Tamam, siz çok güzel söylediniz. Evet, sizin haklarınız öyle olabilir. Size de katılıyorum çünkü ben oranın... Hayır, bir saniye, bir saniye. Oranın...
Karşılaştırma. Bakın, Almanya, benim ödediğim Almanya biriktirdiğim, kazandığım parayla ben benzini de ona göre al- alıyorum.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben benzine iki euro veriyorum litresine.
miyim? Evet.
iki euroyu hesapla otuz yediden.
Ama iki bin beş yüz euro da maaş alıyorsun.
Ama iki bin beş yüz euro e, maaş alıyorum. Tamam.
otuz yedi ile çarpacağız mı onda?
O, ama kirala bizim, tamam, bizim kiralarımız ama ne kadar?
Onunla çarparsak görelim mi ne oldu?
Bizim kiralarımız da başlıyor bin eurodan.
Evet, bin euro.
Evvelki gibi değil yani.
Ama bin fazla söylüyorsunuz da altı yüz ila bin arası değişiyor. Evden eve değişir, şehirden şehire değişir.
Hayır, ben diyorum mesela mülteci her yerde var, her yerde.
Bir saniye.
Tabii ki her yerde var. Ama konu her yerde
Mülteci.
Almanya'da da var.
olması değil. Şu an Türkiye'deki aslında tepkilerin sebebi şu.
Bir saniye, benim demek istediğim...
Ablacığım çok özür dilerim.
E ben bir, evet.
Şurayı bir açıklayayım. Türkiye'deki tepkilerin sebebi şu. Vatandaşın buradaki geçim durumları çok zor şartlarda olduğu için emekli, asgari ücretli çok zor şartlarda burada yaşadığı için şu an tepkiler buna.
Ben biz onu, evet.
Bizimkiler diyor ki ya kardeşim biz burada rahatça yaşayamıyoruz. Bir de üstüne hani milyonlarca insan getiriyorsunuz, onlara destek veriyorsunuz vesaire diyorlar.
Ev bulamıyoruz. Paramızla ev bulamıyoruz. Ama vatandaşına vermiyor.
Tepkiler aslında buna.
Evet.
Kimsenin insanlarla sorunu yok. Ve şunu da çok iyi bilirsiniz siz Almanya'da yaşıyorsanız. Bugün ben Almanya'ya geldim diyelim, örnek veriyorum.
Evet.
Bugün geldim. Mülteci olarak geleceğim diyelim. Almanya bana der mi ki saldım çayıra Mevlam kayıra, hadi takıl bakalım Almanya'da özgürce. Der mi öyle bir şey? Kontrolsüz bırakır mı beni?
Öyle, hayır öyle diyor. Bütün ben Türk, ben ben Almanya'da doğdum, büyüdüm.
Kontrolsüz bırakıyor Almanya, öyle mi? Tamam.
Ben Türk vatandaşıyım.
Okey.
Tamam mı? Ben Alman vatandaşı olmak için istersem eğer bazı e, şeylerden geçmem lazım.
Ondan bahsetmiyorum.
Hayır, sen,
Bahsettiğim şey şu. Ben Almanya'ya girersem Almanya beni serbest bir şekilde hadi hoş geldin serbestsin takıl diyebilir mi bana? Demez.
sa- sana tam hayır sana diyemez ama mülteci olarak girsen diyecek.
Kontrolsüz bırakmaz beni. Onu diyorum zaten ablacığım.
Sana Alman vatandaşlığı veriyor.
Ben mülteciliği bile onaylamak için bir ton
Onu
Hayır, sana Alman,
sınava sokuyorlar insanları.
hemen veriyor mu?
evet Alman vatan, evet alıyor,
Girdiğin an Alman vatandaşını alabiliyor musun?
Yok ablacığım öyle bir şey. Öyle bir şey olsa şu an Türk Türk
alıyor. Var, var.
Yapmayın Allah aşkına ya.
gençlerinin yüzde yetmişi ülkeden giderdi, öyle söyleyeyim sana.
Hayır, bak şimdi Türkiye gidemiyor işte.
Vasfın olmadan alamaz.
Türkiye, Türkiye gidemiyor.
Ya bir
Çünkü Avrupa Birliği
Türkiye
şey
vatandaşı değil.
Avrupa Birliği'nde
söyleyebilir miyim?
Ya Avrupa Birliği'nde zaten
değil çünkü.
Bir şey söyleyebilir miyim?
özgür dolaşım hakkı var ablacığım.
Mülteci, bak bakın bakın ben ben çok kısa ve net bir şey söylemek istiyorum. Benim bildiğim benim bildiğim mülteci nedir biliyor musunuz?
Ich komme.
İster Türk vatandaşı olsun, ister Suriyeli ya da şu bu. Evet, o anda ihtiyacı vardır, savaş vardır, bilmem ne vardır.
Gelirsin ülkeye ama devlet seni bir kampta bir yerde toplar, bir kampta toplar önce.
Evet.
Oradan seni Almanya'nın her tarafına salmaz. Elini kolunu sallayarak gidemezsin. Mülteci bu değildir. Mülteci toplar seni kampa, senin savaşın bittikten sonra der ki,
Bir sınavdan geçirir ya da
Evet, geri gönder
senin bittikten sonra der
sonrasında serbest.
geri bak ben
ki arkadaşım mültecisin, ülkende savaş bitti, sana güle güle.
tamam geri gön bak ben sana orada hak veriyorum. Ben de orada kızıyorum işte. Ben yıllarca çalıştım çalıştım bir ev almak için. Çalışıyorum çalışıyorum bir araba almak için. Ama orada savaş var diye onlar son mo- model arabalarından geldiler ve evi hediye verdiler.
Şimdi sizden bir ricam olacak.
Şimdi bak ben de ona kızıyorum orada.
Çok güzel. Sizden bir ricam olacak. Bu tepkinizi lütfen burada Türkiye'deki Türk vatandaşlarına söylemeyin. Lütfen Almanya'da orada artık yetkili birimlere deyin ki ya kardeşim benim hakkımı
Ya gidersin Almanya'ya, orada
Ya orada.
mültecilere verme.
orada güle güle ölürsün. Gel milleti
<laughs> Ne alakası var?
He.
ortalığı karıştırıp durma.
Ortalığı ben mi karıştırıyorum? E tamam devam et hadi.
Tamam.
Hadi devam et. Orada eurolarla maaş alıyorsunuz. Burada Türk vatandaşına ders vermeye çalışıyorsunuz.
Hayır, neyi verir?
Yazıktır günah. Dur bir saniye baba ya. Ama bir saniye.
Hayır, hayır. Neyi verecek ben anlayamıyorum ki. Mültecinin anlamı kardeşim hangi ülkeye sorarsan sor benim söylediğimdir. Başka bir türlü mülteci olamaz yani. Var mı bildiğiniz?
Ya bu kadar kontrolsüz bırakılabilir mi herhangi bir dünyada?
Var mı? Hayır, hangi ülke? Söyledim zaten, hangi ülkede getirmiş mülteci de demiş ki salıyorum git diye ya.
Ya Bursa'nın merkezinde mesela yani.
Yok böyle bir şey ya. Biz bak bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bize diyor mesela Türk kadınlarına diyorlar ki ya da işte bir aile, aile üç tane çocuk. Neyle yapacak bu adam? on yedi lirayla üç tane çocuk geçinilmez. Neyle yapacak? Ama geldiler bak. He, bura, onlar göğe burada misafir. Hani biz öyle görüyoruz.
Doğum oranları çok daha fazla.
Hayır, hayır, o, biz öyle görüyoruz. Hiç alakası olmayan bir şey. Doğumhaneler yemin ediyorum üç tane Türk varsa doksan tane Suriyeli var ya. Yani böyle bir şey olamaz. Sen bir ülkede misafirsin ama üremekten geri kalmıyorsun. İç savaş çıkacak. Biraz daha üresinler. Onlar bu vatanı bizden almak için savaşacaklar bizimle.
Alamazlar, alamazlar.
Alamayacaklarını ben de biliyorum.
Alamazlar, alamaz. Türk milleti vermez onlara.
Alamazlar çünkü bizi... Bak bak abi şöyle alamazlar. Ben onu da söyleyeyim.
Türk milleti vermez.
Vermez. Ben de bir kadın olarak ha savaş olsun asla gitmem.
Ha.
Ölürsem de vatanımda ölürüm.
Abla onlar abla onların gücü yetmez, yetmez.
Ölürsem de vatanımda ölürüm. O ayrı bir şey.
Gücü yetmez.
Onlar korkularından kaçtı geldi buraya.
Ama bunu yapacaklar.
Ablama bir şey söyleyeyim mi?
Bak Suriyelisi burada, Afganı burada, Arabı burada,
Abla bak çok güzel konuşuyorsun.
Onlar yürek var, onlar da yürek var ya.
Kürt.
Korkularından buraya koydu kaçtılar savaşta.
E kurban olduğum korkularından geldi de yarın niye yürüyor o zaman?
He? Yok yok.
Onu yapamaz. İkinci Dünya Savaşı abla,
Gidecek adam niye bu kadar yürüyor?
E gittiler işi burada.
İkinci Dünya Savaşı'nda Fransızlara da yardım ettiler. Bunlar zaten kalleş. Çıkmış oraya ben kelle keseceğim. Bunu git desen orada söyleyemezsin.
Bir kere bak beyefendi ne güzel dedi. Dedi ki elini kolunu sallayarak hangi ülkede mülteciyi bırakıyorlar dedi.
E doğru.
Bırakmazlar çünkü bizim ülke ya şu anda Mevlam misali.
Sıkıştı köşeye gitti.
Saldığım çayla Mevlam kayra oldu.
Bunlar da yakındır abla, gidecek gidecek.
Bu böyle oldu böyle.
Sınır, sınırlardan, sınırlardan, sınırlardan mayınları kaldırdılar.
O yok öyle. Neden?
Neden?
Çünkü insanlar elini kolunu sallayarak çok rahat geçsin. Bir kere sınır dediğin zaman sınır Türkiye'de namustur. Bir kere sınır dediğin zaman sınır Türkiye'de namustur. Ben böyle bilirim.
En son öyleydi.
Bir adamın namusudur sınır. Çünkü niye bizim bütün erkeklerimiz sınırlarda kadınların ve çocukların namusunu bekler. Hani sınırlarımız nerede?
Tebrik, tebrik ediyorum.
Vallahi abla kitabın ortasında konuşuyorsun ama.
Tebrik ediyorum.
Konuşturmayın beni. Neyse size hayırlı günler diyorum.
Tebrik ediyorum. Ee, bakın.
Kolay gelsin.
Ablam vatan çocuğu ya. Abiden doğru söylüyor ablam ya. Abiden doğru söylüyor ablam abla.
Hani nerede? Namus odur. Ben öyle bilirim. Atalarımdan, dedelerimden, babamdan, kardeşimden, abimden gördüğüm namus kavramı budur. Ama ne oldu? Sınır diye bir şey yok. Açık insanlar elini kolunu geri sallıyor geliyor. Afganlar, açık söylüyorum, ben bunu birebir şahit burada Bursa'da yaşadım. Trende, metro istasyonunda. Adam, biz normal hani böyle giyiniyoruz ya. Evet açığı da var, kapalısı da var. İnsanlar birbirlerine saygı duymak zorunda. Adam almış Afgan telefonla o karşıdaki açık kızımızın videosunu çekiyor. Çocuk bir şey yapmıyor. Sadece üstü açık. Sen bu insanı bu vatana elini kolunu sallayarak sokuyorsan az önceki dediğiniz gibi namus kavramı da yavaş yavaş bitti, kalmadı yani.
Tebrik ediyorum sizi kardeşim. Kardeşim sizi tebrik ediyorum. Ben de Kanada'da kaldım. beş yıl kaldım. Oradaki refugee claim dedikleri yaban, e, buradan gidenleri gördük orada. En ufak Kanada hükümetine vergi vermezsen Kanada hükümeti, F B I geliyor seni evinden gecenin saat üçünde alıyor. Ondan sonra senin cebine on Kanada dolarını koyuyor. Haydi yavrum sana diyor güle güle Türkiye'ye. Nereden geldiysen oraya git diyor. Bakın bu refüji olmak değil.
Teşekkür ederiz abi. Ama konumu soracağım.
Refüji olmakla beraber vergi vermeyen dahi deport ediliyor. Bu kadar basit.
Şimdi bütçe açığından bahsettik de şu anki Türkiye'deki bütçe açığını bir kere önce memur, memurun maaşından kısarak ya da işte servisinden, yolundan ya da işçinin bir sürü şeylerinden kısarak yapmasın. Önce meclistekiler kendilerinden kıssınlar, aşağı düşürsünler maaşlarını. Ondan sonra yaşayan insanlara, vatandaşa şey desinler. Tamam mı?
Sık desin.
Yani kemer, ya ben kemer sıkayım, nereye kadar sıkayım?
Teşekkür ederim.
Kemer arkadan göründü. Bitti o iş.
Burada bir araya giriyorum arkadaşlar. Demin polis memuru arkadaşlar oradaki geçiş alanını kapattığımız gerekçesiyle burada röportaj yapmayın dediler. O yüzden daha sakin bir yere geldik biz de. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Ağustos ayı bütçe açığı rakamları açıklandı. Onu soruyorum vatandaşa.
Hı hı.
yüz yirmi dokuz milyar nokta beş yüz milyon lira kadar bütçe açığı vermişiz. Ne düşünüyorsunuz? Bir ayda, Ağustos ayında.
Yani bu açık hangi konuya göre? Yani hükümet açığı mı? Türkiye, Türkiye'nin açığı.
Bütçe, yani Türkiye Devleti bütçesinin gelirleri giderleri karşılamıyor anlamına geliyor.
Türkiye'de. Hı hı.
Ve bir ayda bu kadar açık veriyoruz.
Hı hı.
Ya şimdi bu tabii ki e, teknik bir konu, ekonomi konusu, maliyet e, hesapları vesaire. <clears throat> Tabii bu ülke olunca da çok ayrı bir e, kavram. Şöyle ki yani bu konuda neden böyle olduğunu benim cevap vermem mümkün değil. Takdir edersiniz.
Ama yok, en son hani bütçe giderleri tasarruf deniyordu, işte kamuda tasarruf deniyordu, harcamalar kısılacak deniyordu falan.
Hı,
Ama bütçe rakamları daha çok artıyor şu an.
anladım.
Çok ilginçtir yani.
E, Ya mutlaka bize yansıyan kısmı ama ben vatandaş olarak şunu söyleyebilirim. Ee, biz tabii ki ülkemizin hani gelir ve gider açığı tabii ki nettir, hesapsal bir rakamdır. Bunun yanında e, kamudaki israfların önüne geçilmesi tabii ki bir vatandaş olarak benim beklentim. Yani e, gerçekten e, hani en yukarıdan en aşağıya kadar e, harcamaların gerçekten ülkemizin gerçeklerine uygun mu değil mi? Hani lüks hayatın e, lüks hayat yaşamını ortaya koymak için yapılan giderler mi noktasında tabii ki e, en ince detaylarına kadar irdelenmesini ben açıkçası bekliyorum. Yani bu adil bir düzenin gereği olarak görüyorum. Çünkü hani aşağıda e, maddi sorun yaşayan vatandaşların varlığı bir gerçek olduğunda da hani ülkemizi yöneten e, milletvekili sıfatı almış kimselerin de e, tabii ki yaşamlarını gözden geçirmesi ama israf olan yönüyle tabii ki devletin zorunlu harcamaları falan bunlara, bunlar için bir şey diyemem ama e, kesinlikle israf böyle bir koskoca bir ülkede israf yok demek kesinlikle çok iddialı bir gerçekçi bir kelime olmayacaktır.
Yok şimdi şu, şu açıdan soruyorum. Şimdi israf, e, kamu harcamaları kısılacak dendikten sonra beklenti bütçe açığının azalması olur mantıken.
Evet, aynen. E, tabii ki icraata geçerse, tabii ki uygulamaya geçerse.
Çünkü bütçeden harcalanıyor. Ama o söylendikten sonra bütçe açığı, ya makas daha çok açıldı. O komik oldu, yani o ilginç oldu.
Ya tabii ki uygulamaya geç geçmesi gerekir. Ee, biz hani Avrupa ülkelerinde görüyoruz bunu. Tabii ki oralarda da vardır bu tarz şeyler ama rakamsal konular. Ama şu bir gerçek ki e, bizde e, işte kamudaki yönetsel kamudaki e, yapımız e, hani yöneticilerin en alt makamdan en üst makama kadar baktığımızda e, işte makam araçlarından tutun da yaşamsal standartlara tutun baktığımızda Avrupa'daki bir yöneticiyi ben e, halk otobüsünde görebiliyorum. Ben açıkçası e, Bursa'nın bir milletvekilini e, veya bir belediye başkanını halk otobüsünde, metroda görmek istiyorum. Yani ben çünkü bir vatandaşım ve benim vekilim de dolmuşa binebilmeli. Ha yok güvenlik vesaire. Bunlar aşılması lazım. Çünkü bu noktada baktığımız zaman Ben açıkçası e, kırk beş yaşına gelmiş bir insanım. Ben metroda, otobüste yani e, bir makam sahibi bir insanın halkın içinde e, e, çok görmeyi arzu eden birisiyim. Ama maalesef bunu göremiyoruz. Çünkü halkın içinde olmadan halkın ne çektiğini insanlar, yöneticiler bilemezler. Şu otobüse binmeden, metroya binmeden halkın ne çektiğini yöneticilerin anlaması çok zor. O yüzden e, halkın içinde olmalarını ben bekliyorum şahsen. Böylelikle hani e, giderler vesaireler gerçekten e, ki, yani gerçekçi olarak çözülebilir ve o anlayış gerçekçi olarak elde edilebilir. Yani teorik olarak bunu elde etmek çok zor. Hani e, sadece yukarıdan bakarak halkın içine inmeden bu çok zor.
Benim şu anda mesela bak ben yüzde altmış dokuz engelliyim. yüzde altmış dokuz engelli parası aylık mesela tek başıma yaşamış olsam üç milyar üç yüz otuz sekiz T L para alıyorum şu anda.
Aylık veriyorlar.
Aylık veriyorlar. üç milyar üç yüz.
Ne alınır abla üç bin lira?
Ha işte ne? Kira, he, pazar parası.
Bir hafta belki pazar alırsın.
İki haftalık pazar param diyelim. Hani bunun elektriği nerede, kirası nerede, doğalgaz nerede, suyu nerede? Yok. Yok yani. Geçim diye bir şey yok bu. Yani bu devlet olduğu sürece biz bitmiş insanlarız.
Hükümet.
Hükümet olduğu sürece biz bitmiş insanlarız. Hükümet olduğu sürece biz bitmiş insanlarız. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Bütçe açığı açıklandı abla. Ben bugün bunu soruyorum.
Heh.
Bütçede bir ayda yüz yirmi dokuz milyar beş yüz milyon lira açık vermişiz.
Heh. Heh.
Ağustos ayında.
Kime açık vermişik, neye açık vermişik?
Ya bütçe giderleri, gelirler yetmiyor yani.
He, giderlere. Nereye, nereye?
Tutuş.
Nereye, nereye, nereye yani açık veriyor? Nereye gideri var?
Var mı size destek verdiler mi çok fazla acaba?
Ne çok destek.
Vatandaşlara yani.
Ben ne diyorum ya? Ben yani bir destek göremiyorum. Dört çocuk dünyaya getirdim. Dört çocuk büyüttüm. Bugüne kadar devletten bir namı bir şey görmedim yani. Bana verdiği yani yüzde altmış dokuz kanser hastasıyım. Ne kanser ilaçlarım karşılıyor ne bir şey yapıyor.
Çok geçmiş olsun. Şifa diliyorum.
Bana ayda verdiği üç milyar üç yüz otuz sekiz milyon para. Başka bir geliri yok yani bana.
Bir gündem daha var, onu da sorayım.
He.
Ee, kendinin ekonomist olduğunu iddia eden Bilal Erdoğan bir açıklama yaptı mülteciler konusunda.
He. Evet.
Dedi ki mülteciler orta vadede Türkiye'ye yararlıdır ekonomik anlamda.
He. Çok yararlılar, çok. Çok yararlılar valla.
Ve sonrasında şöyle bir savunma yaptı mülteciler hakkında.
Ha. Ha.
Dedi ki suç oranları açısından suç türlerine göre mültecilerin suç işleme oranı bizimkinden daha azmış.
Ha. Ha.
Yani bizim insanımız daha çok suç işliyormuş.
Azmış. Tabii canım, tabii. Yani yeni yeni başladılar.
Öyle dedi. Bu şekilde de savunmuş oldu.
Yeni yeni başladılar. Yeni yeni hani Türkiye'yi ele ele geçirmeye çalışıyorlar.
Yani daha az suç işliyorlar diyor, koruyor.
Yani bizim şu Bursa'mızı ele geçirmeye. Yani sadece Bursa toplumunda yok yani. Her toplumda var. Her bizim bizi ele geçirmeye çalışıyorlar ya. Bu mesela ben Türkiye genelinde yani ülkemde bir mülteciyim. Ülkemde bir mülteciyim. Mülteciyim yani, başka bir şey değilim. Yani şu anda öyleyim.
Bilal Erdoğan bir açıklama yaptı abi bugün.
Ben duymadım onu.
Söyleyeyim ben sana.
Hı.
Kendisi dedi ki bir ekonomist olarak Mültecilerin Türkiye'ye orta vadede e, yararı olacağını düşünüyorum. <clears throat> Ve şöyle de devam etti mülteciler konusunda. Dedi ki suç oranları açısından, suç türlerine bakıldığında e, mülteciler Türklerden daha az suç işliyormuş.
Evet.
Öyle söyledi.
Az mı az mı işliyormuş?
Böyle bir savunma yaptı. Ya biz daha çok suç işliyormuşuz Türkler olarak.
Tam tersi.
Öyle dedi yani Bilal Erdoğan, bilmiyorum.
Tam tersi.
Böyle bir savunma yaptı yani mülteciler hakkında.
Tam tersi. Suç suç oranı in çarşambaya. Ne diyorlar oraya? Ee, küçük e, Halep diyorlar değil mi?
Halep.
Her gece bir cinayet.
Resmi rakamlara göre beş milyon Suriyeli var Türkiye'de.
Evet.
Şimdi bizim milletimiz zaten seksen milyon insan.
Evet.
Ya zaten matematiksel olarak bizim daha çok suç işlememiz daha doğal.
Doğru.
Çünkü seksene beşten bahsediyoruz. Ama neden böyle bir açıklama gereği duyar bir insan, onu soruyorum.
Niye durduk yere böyle bir şey mi açıklama gereği duymuş?
Yani işte bilmiyorum.
Allah mutlaka sorulmuştur.
Ya savunma işte yani böyle bir savunmada bulundu. Ya bazı vatandaşlar Sur- Suriyelilerin ya da mültecilerin suç işlediğini söylüyor mesela.
Ya
Buna bir savunma oldu.
Ya muhakkak tabii ki suç işleme yani onlar insan, onlar da yapacaklardı bunu yani.
Ama neden böyle bir savunmaya ihtiyaç duyuldu acaba işte?
Emm Allah Allah, muhakkak soru sorulmuş olması lazım. Çünkü durduk yere bunun basın toplantısı olmaz, bir Twitter olmaz.
Bir ortamda konuşacağız.
Muhakkak olmuştur yani.
Bütçe açığı açıklandı Ağustos ayı.
Evet.
yüz yirmi dokuz buçuk milyar lira bütçe açığı vermişiz.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ya ekonomi iyi denmez bu arada. Yani bilmiyorum, insanların e, geçim sıkıntısı var. Hani bilmiyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, bütçe açığı demek şu anlama geliyor. Şimdi devletin kendi bütçe gelirleri var.
Evet.
Bu gelirler giderleri karşılayamıyor ve açık veriyor.
Evet.
Bir ayda yüz yirmi dokuz milyar lira. Yani hayatım boyunca kazanamayacağım bir paradan bahsediyoruz.
Ve yani evet. Evet.
Hiçbirimizin kazanamayacağı bir para. Böyle bir bütçe açığı veriyoruz. Yani gelir gideri karşılamıyor, o kadar gider var.
Evet.
Nereye gidiyor abi bu paralar? Nereye gidiyor bu bütçe?
Abi yani ben de anlamış değilim yani bir yerlere gidiyor ama
Yani vatandaşa çok büyük destek mi veriliyordu acaba, bütçede açık oluyor?
abi yani olabilir de yani ben hiç iyi yani gidiş, gidişatı hiç iyi görmüyor görmüyorum yani.
Bizim haberimiz yok yani. İyi görmüyorsun. Neden peki abi?
Yani ekonomide sıkıntıları var abi. Ekonomi sıkıntılar, vergi çok yü- yü- yüksek.
yüz yirmi dokuz milyar nokta beş yüz milyon lira kadar bütçe açığı vermişiz bir ayda. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben e, ya siyaset konuşmak istemiyorum.
Bu ekonomi abi ama bak.
Ekonomi de e, ehilleri konuşuyor zaten. Ülkedeki en büyük problem ne biliyor musunuz?
Nedir abi?
Herkes her konuda ehil.
Abi vatandaş olarak bu durumları nasıl görüyorsunuz yani?
Herkes yok yok yok. Şimdi e, ben biliyorum bu konuda inanın saatlerce konuşabiliriz. Herkes konuşuyor. Açın interneti bakın. Ama bunlar çözüm üretmiyor. Yani gerçek anlamda adil, objektif bir bak- bakış açısıyla kimsenin konuyu ele aldığına inanmıyorum. O yüzden sadece kendi ilkelerimle namuslu bir şekilde hayat sürmeye çalışıyorum. Ve yaşıyorum.
Teşekkür ederim abi.
Rica ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.